Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Minecraft'ta kaldığımız yerden Taş Craft'a devam ediyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar bir önceki videomuzda artık ne yaptık hatırlamıyorum. Ha, kakao farm yapmış olabiliriz ya da başka bir şey yapmış olabiliriz, hatırlamıyorum arkadaşlar. Uzun bir süreden beri yine Taş Craft gelmiyor arkadaşlar. Ee, arkadaşlar bu Taş Craft şerefine bir on beş yirmi like atarsanız sevinirim. Kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Yorum yazmayı unutmayın arkadaşlar. E, param altmış üçe mi düştü? Niye derseniz adada arkadaşlar is yazıyoruz arkadaşlar. Level yazalım. Bir level yazalım. Is level. Oyunda en çok golem şu an bende var arkadaşlar. elli yakın golemim var. Birazdan göstereceğim. Arkadaşlar bugünkü videomuzda sizlerle beraber şeyi göstereceğim arkadaşlar. Ee, bugün e, bir taktik daha göstereceğim. Para kasmak için oyunda en iyi para taktiği arkadaşlar. Arkadaşlar bir aha bakalım. Ah diyoruz arkadaşlar. Bakın iksir satılıyor. Bakın beş K. Ya, ya kum alabilirsiniz arkadaşlar. beş K en fazla bilmiyorum artık yirmi beş. Ya mesela beş K, beş, on, on beş, yirmi, yirmi beş. beş tane şey satsanız, bir iksir satsanız yirmi beş tane bir stek kum alıyorsunuz arkadaşlar. Ee, arkadaşlar oyunda iksir yaparak para kazanabilirsiniz. Ee, bazı iksirlerin değerleri on beş yirmi K'dan başlıyor. Adamda arkadaşlar benim birçok e, şeyim var. İksir yerlerim var. Bakın mesela arkadaşlar burada gece görüş iksirim var. Ee, şurada bir yerde artık sağlık iksirlerim mi ne? Şurada bir yerde yine iksirlerim olması lazım. Şurada ateş direnci. Arkadaşımın yer arkadaşlar burası. Kaldıracağım tabii. Bu şifre koymak yasak artık bizim sunucuda. Arkadaşlar kaktüs farm yapıyoruz bolca. Ya şey şifre koymak yasak. Arkadaşlar ee, yaylaya gitmeme toplam son beş gün kaldı. Cuma günü, cuma, cuma günü akşamüstü inşallah bir sorun olmasa gideceğim. Bunun hepsi bir stok. Daha gitmemişimdir bunu attığımda. Yani ben bu videonun hepsini stokluyorum arkadaşlar. Planla atıyorum. Plandan size saat başına atıyor. Ben hiç ellemiyorum arkadaşlar. Ben bir stokluyorum toplam. Neyse arkadaşlar şuradan öncelikle size şu golemin olduğu yeri de göstereyim. Şöyle arkadaşlar golemler burada. Burada işte kaktüs var. Buraya taşıyacağım arkadaşlar. Belki burayı güzel bir bina yapar olarak kullanabilirim. Belki böyle kalabilir an olarak. Bunu üstü taşımayı düşünüyorum. Onunla ilgili belki belki videoda yaparım. Belki kendim yaparım. Onu karmaşık. Neyse arkadaşlar. Ee, fazla uzatmadan artık şuradan X X nasıl yapılır göstereyim arkadaşlar. Mesela e, sizlere bugün ne yapalım? E, su lazım öncelikle. Bize su var mı şurada? Yok. Su lazım. Biz bir tane su alalım. E, market. Market yazalım şöyle.
Tamam, dur. Şuradan çeşitlere gideceğiz, pardon. Şöyle arkadaşlar, belki bu videodan sonra arkadaşlar e, arkadaşlar çekilişimize katılmayı unutmayın. Çekiliş başlayacak Allah izin verirse. Çekilişime de katılırsanız sevinirim arkadaşlar. Su aldım. Bayağı bir bayağı su aldık arkadaşlar. Şuraya şimdi şöyle uzunlamasına arkadaşlar bir su küpü yeri yapayım. Şöyle hepsini boşalt gitsin. Bunu da şuraya dur. Ay yanlış yaptık, dur. Neyse bir şey olmaz. Sınırsız artık burada suyumuz oldu. Şuraya dolduralım şu sınırsız suları da. Bizim işimize yaramaz da biz sadece kum yapmak için. Aa yine yanlış yaptık, neyse. Tamam, şunu da alak. Şimdilik bu. Tamamdır. Bizim sadece şu an kuma ihtiyacımız var. Mesela market yazıyoruz arkadaşlar. Mesela ne diyelim? Şuradan şöyle şöyle şöyle, tamam. Yeterli arkadaşlar. Fazlasını şöyle atalım. Arkadaşlar şöyle. Burada craft table olması lazım, yokmuş. Market. Arkadaşlar her bir şey aldığımızdan paramız düşür. Ama bir tahminime göre birkaç gün sonra paramız yine eski haline değer arkadaşlar. Ben önde para kasmıyorum. Para arkadaşlar söylüyorum arkadaşlar. Ben para kas yani benim param düşmüyordu fazla. Ya bu aralar e, şey yapmam lazım arkadaşlar. Kum, ben golem oynadığım için yüz tane golem yapmaya çalışıyorum oyunda. Ye, o, arkadaşlar belki param bile düşe, bayağı bir düşebilir. İşte kaktüs farmı çıktım. Aa, ben niye öyle bir şey yaptım ki, neyse. He arkadaşlar ben bir şey unuttum. Ben bunları boşa aldım. Ee, neyse sağlık olsun. Market diyelim arkadaşlar tekrardan. Şuradan şuna geri alalım. Şuradan şöyle geri. Şundan şöyle. Tamam yeter arkadaşlar. Yanlış kaldık diyelim, boş ver diyelim. Ee, en fazla on altı yapabiliyordu galiba. Tamam şundan yenile. Birazcık daha yap. otuz iki tamam. Tamam, toplam bu kadar yaptığımız yeter arkadaşlar. Şunu şuraya atalım. Ee, kanala arkadaşlar like atmayı unutmayın. Bakın like bize çok lazım. Like çok lazım arkadaşlar. Şuradan mesela arkadaşlar üstümüze bayağı bir su dolduruyoruz. Arkadaşlar bunu otomatik farmını yapmamı istiyorsanız bunu otomatik farmı gelsin yazmayı yet-, unutmayın arkadaşlar. Şunu at gitsin tabii ki de. Şöyle yapalım. Ee, bunlar su şişesi aynen. Su şişesi aynen. Su şişesi tamam. Şunların hepsine su şişesi dolduralım. Arkadaşlar bunun otomatik sistemi var. Ee, oyunda bunu otomatik sistem yaparsanız bayağı bir para kazanabilirsiniz. Ama biz kaktüs oynuyoruz. Büyük bir farm yapmak istersek tabii ki yorumlara yardımı unutmayın. Alt kata güzel bir alan yaparız. Oraya büyük bir farm yaparız arkadaşlar. Şimdi buraya ama arkadaşlar boşa sunucu lag yedirmemek gerek yok yani. Boş boşa sunucu doldurmamıza gerek yok. Ee, aa, bir dakika burayı unuttuk. Neyse boş orada kalsın öyle. Bir şey yok, bir şey yok. Arkadaşlar şimdi e, ilk başta nedir wardlarımızı hepsini bir koyuyoruz.
Şöyle. Şöyle. Tamam. Şuraya bir. Şunu alalım, şunu alalım da. Şu iki. Şu üç. Şu dört. Şu beş. Şu altı. Şu yedi. Tamam. Şu sekiz. Şu da dokuz. Tamam. Hep bunlar hepsi bir sınıfın sonra devam ediyor. Arkadaşlar şimdi de şunları koyuyoruz arkadaşlar. Şöyle. Tamam, ben şunları bir koyayım arkadaşlar. Devam edelim arkadaşlar. Şimdi şunların üstüne koyuyoruz arkadaşlar. Biz şu an güç iksiri yapıyoruz. Şöyle. Dışarıdan ses gelirse arkadaşlar, şu arka pencere güzel değilse arkadaşlar. Çok sıcak arkadaşlar. Belki terden görük, belki terden şeyde sıkıntı olabilir arkadaşlar. Şöyle. Şöyle. Yani kusura bakmayın ses mes gelirse böyle çocuk sesleri filan. Kusura bakmayın. Terden ölüyorum. Belki videoda görüküyordur terlediğimiz filan. Arkadaşlar yazın ortasında bir manyağın biri geçmez biri çekiyor. <laughs> Ne kadar saçma. Emek vermeden olmaz arkadaşlar. Park tamam. Birazcık bekleyelim. Şöyle arkadaşlar üstümüzü bir boşaltalım. Nereye boşaltalım? Şuraya boşaltalım işte. Nedir varları falan. Şunları şunu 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 at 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 at. Arkadaşlar yani bunları spawner ya bunu en büyük sisteme yapabiliyorsun. Şu madenciyi ben daha önce almışım üç levele ya da birine verecekmişim, bende kalmış, unutmuşuk, neyse. iki bir iki tamam. iki buçuk dakika arkadaşlar. Patlayıcı güç iksiri oldu bunlar. Bunlar arkadaşlar bak bunlar da sağlık iksiri arkadaşlar. Bunu karıştırmayın. Şöyle hepsini alalım. Şöyle. Şöyle. Ben bunları arkadaşlar beş K'dan koymayı düşünüyorum. Pat ya da e, ya da üç K'dan arkadaşlar. Bir üç K'dan bir tane koyalım bakalım. Mesela e, S L A L üç K böyle miydi? Bir dakika. Şöyle miydi? Yok. Sel acaba A L küçük bir tane mi L? Bir dakika. Market yazalım. Bunu bazen karıştırıyoruz arkadaşlar. Şuradan bir dakika. Ha, ah da pardon, ah yazacaktık pardon. Ah diyelim. Hmm, nasılmış? Ah S L, bak tam tersiymiş. S L üç K koyduk. üç K koyduk. üç K. A dur. üç K koyduk. Acaba bunları alacak mı? üç K koyduk. üç K koyduk.
Fazlasını koyamıyor diye biliyorum da üç K koyamadık. Aynen beşe fazlasını koyamıyoruz. Birazcık bekleyelim. Satılacak mı? Bakalım, hatta aha girelim kontrol edelim. üç K'dan banker bilo patlayıcı güç iksiri koydu diyor. Tamam, şunu da şuraya atalım arkadaşlar. Böyle arkadaşlar para kasabilirsiniz. Bu da ik-, ikinci, bu da üçüncü, dördüncü para kasmış taktiğimiz olsun. Birinci kaktüs, ikinci kakao, üçüncü iksir, dördüncü spawner arkadaşlar. Hatta en başta spawner da spawner almaz kolay değil. Sunucu ilk başlarken arkadaşlar iksir farm yapmaya çalışır. Yani iksir spawner falan olduğu zaman bence böyle. Mesela ben şimdi, e, ne yapacağım? Yani malzeme olarak arkadaşlar ben şu an ka-, bakayım ahta şey var mı mesela diyelim. Ah. Golem varsa direkt alacağım. Şu büyük ihtimal Blaze galiba. Blaze galiba. Aynen. Ee, hemen bir ne yapmış? iki yüz elli K'dan zümrüt koymuş. Taşı on K'dan koymuş. O taşı ben almıyorum. Doldurmasa keşke sunucuyu. Neyse. İyileşti bak ikisi bak arkadaşlar. Bazı arkadaşlarımız buraya anlık sağlık iksiri koymuş. Böyle. Şurada bir tane dolu kalmış. Bunu da alalım. Şöyle atalım. Bakalım satıldı mı? Arkadaşlar yakın zamanda bak bu akşam büyük ihtimal çekiliş başlar. Bir çekiliş yapmayı düşünüyorum. Ya çekiliş aslında başlamıştır hatta bu videoyu attıktan sonra arkadaşlar. Siz de çekilişimize katılmayı unutmayın. Kanal Bilal Akbaş. Bilal Akbaş'ın kanalına gidip bakın arkadaşlar söylüyorum. Tek buradan en başına anlatıyorum arkadaşlar. Bilal Akbaş'ın kanalına gidiyorsunuz. Orada attığım bak arkadaşlar video atacağım attığım gün o video açıklaması oradan gelecektir arkadaşlar. Direkt gelecektir arkadaşlar. Bu video direkt çekiliş başlar başlamaz gelecektir. Oradan nasıl katılacağınız Discord üzerinden size gösteriliyor. Bakalım. Bakalım şu iksir olmuş mu? Şöyle. Şey iksir diyorum. Arkadaşlar şu biraz satılsın bir bakayım bakalım. Arkadaşlar devam edelim. Paramın yarısını ahta boşalttım. Arkadaşlar e, bir kısa bir, bir iki üç dakika sonra arkadaşımız alışveriş yapmış. üç K paramız geldi. E, paramın is bank yazarak paramızı burada arkadaşlar. Paramızı buradan alabiliyoruz. E, şuradan bekle. Şöyle kırmızı tıklayıp şuradan bütün paramızı çekelim atmışken. Tamam. Arkadaşlar yani iksir yaparak para kazanabiliyorsunuz. Onu size söyleyeyim. Sonradan da başka şeylerden yani bütün iksirden para kazanabiliyorsunuz. Bu da oyuna başladığınız zaman iksir taktiği olsun size. Neyse bu videomuz bu kadarlık olsun. Kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.